Arkadaşlar, Warzone Mobile ile ilgili yeni gelişmeler var. Yine sizlere bunları hızlı bir şekilde aktaracağım. Tabii ki her zaman olduğu gibi bu gelişmelerin çoğu gece bir vakit, yani gecenin bir vaktinde geldiği için arkadaşlar videoyu gece çekmiyorum. Ne yapıyorum? Gündüz olduğunda bilgileri aktarmak için gündüz çekiyorum videoyu. O yüzden herkesten önce bu bilgilere ulaşmak için videoyu beklemek istemeyenler Telegram kanalımıza gelsin. Telegram kanalımızda hızlı bir şekilde bu bilgileri paylaşıyoruz arkadaşlar. Gece kaç olursa olsun, zaten biri yazmış, "Aa abim sen gece bile uyumamışsın, helal olsun falan bu bilgileri paylaşıyorsun" diye. Yenilikleri anlatacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Telegram kanalımızın linki açıklamalarda. Yenilikler neler? Şimdi ekranlarınızda da görüyorsunuz, sezon beş, sezon dört ve sezon beş ile ilgili bilgiler var. Ne alaka diyeceksiniz, daha sezon üç bitmeden dört ve beşin bilgileri nasıl gelmiş olabilir? Arkadaşlar bunları veri madencileri sızdırıyor zaten. Ben de o sızıntılardan sizlere burada açıklıyorum. Ekranlarınızda görüyorsunuz, Warzone Mobile'in dördüncü ve beşinci sezonu için yeni modlar ve özellikler sızdırıldı diye bir bilgi geldi arkadaşlar. Bu bilgiye baktığımızda oyun modu Juggernaut. Tam nasıl okunduğunu bilmiyorum ama böyle Juggernaut Royale. Ben bunu daha önce mod olarak geleceğini şurada söylemiştim arkadaşlar sizlere. Bir önceki videomda da söylemiştim. Modun görüntüsü burada, yani oyuna girişte de falan üstte yazıyor zaten ne olduğu. Bu, bu gelecek, bu mod gelecekmiş. dörtte mi gelir, beşte mi gelir bilmiyoruz arkadaşlar ama ekranlarınızda görüyorsunuz. Juggernaut Royale geliyor mod olarak. Operatörler için öldürme hamlesi seçimi geliyor. Yani bu finish move'ları artık kendimiz seçebileceğiz. Ama bu dördüncü beş, dördüncü mü beşte mi tam hangisinde belli değil. Özel oda kurma çok oyunculu mod için arkadaşlar. Yani artık multiplayer mücadelesi için özel oda kurabileceğiz. T P P modu geliyor. Üçüncü şahıs modu arkadaşlar. Bunu da dördüncü veya beşinci sezonda göreceğiz. Çok oyunculu için dört yeni harita geliyor. Bu haritalar zaten Telegram'a geldiğinizde paylaşmıştık burada hangileri olduğunu arkadaşlar. Ve görüyorsunuz terminal var. Bu haritalar gelecek dördüncü ve beşinci sezon için. Crash var. Burada görüyorsunuz arkadaşlar. Bir de bu haritamız var. El Asilo var. Bunların isimleri zaten burada yazıyor arkadaşlar. Evet. Bring Back Hotel, El Asilo, Crash, Hard Hat, Terminal, Farm on sekiz haritaları olacakmış. beşinci, dördüncü veya beşinci sezonda. Bir de arkadaşlar zombi modundan kamuflajlar. Bu zombi modundan kamuflajlardan kastı şu. P C sürümünde Modern Warfare üçte zombi modu var. O zombi modunda oyuna eklenen kamuflajları mobilde kullanamıyoruz. Kilitli oluyor arkadaşlar. İşte onların kilidi de dördüncü veya beşinci sezonda artık açılabilecek ve kullanabiliyor olacağız büyük ihtimalle. Tabi belki de bakarsınız zombi modunu Warzone Mobile'e getirirler. Zombi, zombi olarak bir oyun görürüz falan. Öyle de açabiliriz. Belli olmaz bu işler. Daha fazla cihaz için en yüksek grafik modunun kullanılabilirliği gelecekmiş arkadaşlar. Geçiyoruz. Hani dedik ya dördüncü veya beşinci sezonda daha fazla cihaz için en yüksek grafik modunun kullanılabilirliği. Burada da bilgiye baktığımızda bir veri madencisi iPhone on dört Pro Max'te oyun dosyalarını değiştirerek maksimum ve sınırsız grafiklere ulaşmış.
Ve sezon dört ile birlikte gelecek olan multiplayer özel oda seçeneğini kullanarak Rust haritasına tek başına girmiş. Henüz bu ayarı nasıl yaptığını gösteren bir öğretici yok. Sonuçta adam veri madencisi. Bunun da nasıl yaptığını bilmiyorum. Kendi kurcalayarak kendine yapıyor tabii ki arkadaşlar. Şimdi bunu büyüttüğümüzde grafikleri şöyle gör- görüyoruz arkadaşlar. Bakın. Yani bazıları şunu diyebilir. Tabii ki şu an büyük ekrana aldığım için, büyük ekranda size izlettiğim için grafikleri çok iyi görmeyeceksiniz büyük ölçüde. Ama adam bunun grafiklerdeki bütün ayarları, verileri değiştirerek açmış abi. İşte çözünürlük, F O V'du, bilmem neydi. Gayet yükseltmiş ve Rust haritasına tek başına girmiş. Bunu da iPhone on dört Pro Max kullanarak yapmış. Öyle söylüyor kendisi. Geçtik arkadaşlar bunu da. Golden Week görüyorsunuz ekranlarınızda P C'de olan bu paket artık mobilde de var arkadaşlar. Mobile de geldi. Hatta mobildeki halini de sizlere göstereyim. Bu mobil içinden alınmış iki bin C P değeri var ve bu da videosu. Tabi videoyu yatay çekmişim yanlışlıkla, olsun. Sıkıntı yok. Siz gelir burada izlersiniz arkadaşlar. Ve geçiyoruz. Veri madencisinin bir şeyi daha ortaya çıkarttı. Arkadaşlar P C'de olan bu özelliği mobile de artık geldiğini görüyorsunuz. Hızlı tabanca geçişi için bir elimizde tabanca, diğerinde S M G veya işte taarruz tüfeği tutabiliyoruz arkadaşlar. Yani bir elimizde başka bir silah, diğer elimizde başka bir silah olduğunu bize göstermiş veri madencisi. Bu özellik ne zaman gelir bilmiyoruz. Yani dördüncü sezondan, beşinci sezondan, belki daha sonra mı hiç bilmiyoruz arkadaşlar. Bir elimizde tabanca, hızlı geçiş için kolay. P C'de vardı bu özellik, bu animasyon. Ve aynı zamanda arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Gun Game modu. Multiplayer'da Gun Game. Yani birini öldürdüğünüzde silah elinizde otomatik olarak değişiyor. Bakın öldürecek. Evet, silah değişti fark ederseniz. Gun Game modu da ne zaman gelir bilmiyoruz ama oyuna eklenecekmiş arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi onun dışında yeni modlar geliyor. Yeni oyun modları geliyor. Bu hem multiplayer hem de arkadaşlar Battle Royale için gelecek. Şimdi modların resimlerini şöyle göstereyim sizlere. Diriliş Adası için Buyback, yani satın almaya geri dön. Rebirth için bu mod geliyor. Ve ona on Mosh Pit geliyor arkadaşlar. Bu da multiplayer'da ona on eşleşme mücadelesi. Güzel, keyifli olabilir ona on. Ve yine Clash, görmüş olduğunuz gibi Clash modu da oyuna eklenecek. Bu daha önce beta'da vardı arkadaşlar zaten. Beta'yı oynayanlar bunu oynamıştık, gelmişti. Biraz keyifli tabii ki ama bunların gerçek oyuncularla eşleşmesi daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Ve burada görüyorsunuz, tam okuyamıyorum ama ismini görüyorsunuz sol üst köşede. Böyle bir mod geliyor arkadaşlar. Onun dışında şöyle bir bakalım. Frontline modu geliyor. Frontline'ı da burada görüyoruz. İleriye alalım. İşte bunu söylemiştik az önce. Rebirth Island'da geliyor. Island'da, Island mı? Island mı? İngilizce terimleri telaffuz etmekte sıfırım zaten. Ve Team Striker Match geliyor. Bu da arkadaşlar multiplayer kısmına geliyor, eklenecek. Ve geçiyoruz diğerine arkadaşlar. Haftalık etkinlik geliyor. Golden Week olarak bu Japon tatil günü. Japonya'da bir tatil var. Golden haftasıymış. Altın haftası diye Japonya'da bir tatil günü varmış arkadaşlar. Tatil haftası varmış. Bu da o işte etkinlik, o ismi kullanarak böyle bir Warzone Mobile etkinlik geliyor. Bu etkinlikle birlikte ekranda görmüş olduğunuz sniper keskin nişancı kaplaması ve bir de bıçak kaplaması verilecek arkadaşlar. Ve yine Golden Plunder, yani arkadaşlar oyundaki yağma modunun altın yağma modu olarak oyuna bir mod eklenecek. O modda ücretsiz ödüller alınabilecek. Tabii ki bunlar ücretsiz iki tane ödül verirken bir de Golden Week ile ilgili bir çekiliş gelecek oyun içerisine. Çekiliş dediğimiz rulet zaten biliyorsunuz arkadaşlar. O rulet içerisinden de burada görmüş olduğunuz itemları alabileceksiniz. Tabii ki parayla arkadaşlar. Bedava değil bunlar. Rulet çevirdikçe bu karakter. Aslında ben bu karakterin Golden Week'te ücretsiz verileceğini düşünüyordum ama ücretsiz verilmeyecekmiş. Bu arada tabii ki çark olayında da dün de dünkü videomda da göstermiştim. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela çark dediğimiz olay bu. İşte o Golden Week çarkı bu, böyle olacak ve siz para yatırdıkça şey artacak. İşte burada görüyorsunuz arkadaşlar, fiyatları görüyorsunuz. Böyle bu şekilde otuz C P yatırdıktan sonra yetmiş, yüz, iki yüz kırk böyle at, a, parayı yatırdıkça fiyatı da artacak. Tabii ki toplamda dokuz bin iki yüz C P yatırmış olacaksınız ve toplamda bu da iki bin T L civarına geliyor. Hepsini açmak isterseniz, bütün çarktaki bütün her şeyi almak istiyorsanız iki bin T L oyuna ödemiş olmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdilik bilgiler bu kadar. Bu bilgileri Telegram kanalımızda her şeyden önce, herkesten önce, video çekmeden önce falan paylaşıyoruz. Zaten bu bilgilerin çoğunu dün gece paylaştık. Dün akşam paylaştık. E, o zaman da video çekemeyeceğimiz için şimdi videomuzu çektik. Telegram kanalımızın linki açıklamalarda. Oradan gelin abi. TikTok kuruyorsunuz, Instagram kuruyorsunuz, WhatsApp kuruyorsunuz. Abi bir de Telegram kurun gelin. Zaten Telegram'ı kurduğunuzda nedir ki? Telefon numaranızı yazıyorsunuz. Doğrulama kodu geliyor, hesap oluşturuyorsunuz. Bitti, bu kadar. Diyelim, görüşmek üzere. Beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.